E, Leipzig maçında neler olduğunu görmüştük. O, onları ondan da bahsedebilirim. E, çok iyi bir taraftar var. Beşiktaş'ın taraftarları çok iyi, mükemmel atmosfer e, oluşturuyorlar. E, baskı kuruyorlar ve baskıyla rakip takım oyuncularını zorluyorlar. Her seferinde takımlarına gerçekten katkı sağlayan bir taraftar grubu var burada. On, onları Leipzig maçından sonra o e, sesten, gürültüden ötürü çıkan oyuncudan da bahsetmek gerekiyor herhalde. Kendi oyuncularıma bundan bahsetmem gerekir. O dönem o dönemde çok genç oyuncular vardı.
Because you have the stadium.
E, bu seviyede e, tecrübeli olmayan oyuncular vardı belki. Biz de iki yıldır taraftarsız oynuyoruz e, durumlardan ötürü. Ve e, çok zor bir atmosfer olacak yarın. Futbolcularıma bunlardan kesinlikle bahsedeceğim. E, normal hazırlandık aslında. İlk maç çok iyi oynadık. E, Beşiktaş çok iyi bir takım, çok iyi transferler yaptı. A- Avrupa için de iyi bir takım oldu. Sadece Türkiye Ligi için değil. E, ilk maçta iyi oynadık. Penaltıdan, kontra ataktan ve kornerden kaybettik aslında. E, o yüzden ilk maç iyi oynadığımızı düşünüyorum. Evet, atmosfer çok etkileyebilir yarınki maçı, etkileyecektir de. Umarım genç oyuncularım bu atmosfer karşısında iyi mücadele verirler. İlk on beş dakika çok zor olacak sadece. E, ama iyi bir maç oynadık ve yarın da iyi bir maç e, çıkaracağımızı düşünüyorum bu oyun. E, favorim yok aslında çünkü çok önemli bir lig oldu Türkiye Ligi. Aslında Avrupa'ya göre e, ilk altıda yarışabilecek liglerden birisi oldu. Çok iyi oyuncular alıyorlar, iyi takımlar kuruldu. Seviye olarak ve kalite olarak Türkiye Ligi çok arttığını düşünüyorum. Taraftarları da bu statlara çekiyor bu kalite. E, o yüzden çok iyi bir lig oldu aslında Türkiye.
But I,
E, ama milli takıma da önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu dört takımda çok fazla oynayan Türk oyuncu yok. E, o yüzden milli takıma da önem verilmesi gerekiyor. Son zamanlarda finallerde olsun ya da Dünya Kupası'nda olsun e, Türk milli takımının başarısı e, yok denebilecek gibi. E, o yüzden ona da önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
I can say all this because I stay here in Turkey six years.
Запитання до містера.
And this is, I, I can do it.
Bütün bun bütün bunları yorum yapıyorum çünkü altı yılımı burada geçirdim.
I'm obliged to do to say like this. Okay.
Available to your attention. Thank you.
İdmana davet ediyoruz. İlk on beş dakikası açık olacak. Teşekkür.